Evet bugün maça şampiyon Galatasaray gibi başladık. Ee, i̇lk yarı şampiyon Galatasaray gibi oynadık. ve ee, Çok net bir skorla devre arasına girdik. İlk yarı sonunda yediğimiz gol ama onun yanında oyun olarak e, geçen senin devamını oynadık. Bu bizim için önemliydi. E, Oyuncularımı özellikle başlayan kadro bu anlamda e, çok ciddiye aldı maçı. İkinci yıl çok fazla değişiklik yaptık. Ee, tabii ki burada genç oyuncularımıza da şans verdik. Ee, bazıları kullandı, bazıları kullanamadı ama tabii ki önlerinde e, çok uzun bir zaman var ee, onlar için. E, bunlar, bu bir tecrübe oldu, bizim için de bir tecrübe oldu. Sonucu e, çok düşünmeyerek hep hazırlık maçlarında hareket ediyoruz ama dediğim gibi özellikle ilk kere oynadığımız oyun devam ettirdiğimiz takdirde bu sene için yine bizim için bir ölçü olacak ve bu hırs bu istek. Burada taraftar da muhteşem muhteşemdi. Özellikle maça gelen taraftarlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Kendi stadımız gibi bir ambiyans yarattılar burada ve muhteşem bir maç oldu. Sonuç olarak yediğimiz goller, yaptığımız hatalar bunlar olacak tabii ki ama dediğim gibi asıl bizim için önemli olan ilk yarı ortaya koyduğumuz oyundu bunu da daha uzun dakikalara yayacağız. Bugünkü planlamamızda tabii ki özellikle oyuncularımız çok uzun süre vermek istemedik. İlk maçımız bazıları 8 gün çalıştı, bazıları 6 gün, bazıları 5 gün, bazıları 4 gün. O yüzden sürelerini mümkün olduğunca kısa tutmaya çalıştık. Tabii ki daha geniş bir kadro, daha çok oyuncu sirkülasyonu bizim için bu sene olabilir. Geçen sene bunu çok fazla Yapmadık ama bu senenin özelinde biraz daha o bu e, rotasyonu daha e, farklı bir şekilde yapmaya çalışacağız. Burada da tabii ki e, bu kadroyu oluşturacağız. E, bugün de yine geçen seneden gelen oyuncularımız özellikle e, iyi işler yaptılar. E, Emre Kılınç ufak bir sakatlığı vardı o bugün yer almadı. Yine kanatta aslında biraz eksiğimiz vardı kanat oyuncusu anlamında. yani Bir devre çıkıldı oynadı bir, bir devre Hamza. Yani sol kanatta bu anlamda sıkıntı yaşadık. Yusuf Demir'in dün e, ayağında bir ağrı oldu. Yani bugünkü maçta oynayamayacağını söyledi. E, bu sabah bir antrenman yaptı denedi. E, çok önemli bir şey yok ama e, bugün yine onu oynatamadık. Ee, onun kaderi midir ne diyelim. Ee, bu Oynayacağı zaman e, sakatlık geçiriyor. İnşallah bundan sonraki e, hazırlık maçlarında onu e, kullanabiliriz. E, dediğim gibi çok geniş bir kadromuz yoktu ama e, bence genel olarak, anlayış olarak, performans olarak özellikle belli dakikaya kadar iyi e, işler yaptık. Başka? Emre Bey buyurun. Hocam, kaleci konusunda bir arayışınız olduğunu söylemiştiniz. bekleyebilecek isim olarak. Bugün de kalecinizi görme imkanı oldu ama sizin açınızdan fikir verecek bir durum oldu bir Performans oldu mu? Batuhan'ın Evet. Yani Batuhan'ı top değmedi zaten. Batuhan'ın e, belki hiç yere yatmadı diyebiliriz. Hiç pozisyon gelmedi ilk yarı. E, yani oyun olarak değerlendirme şansımız olmadı. Ama geçen sene zaten e, Karagümrük'te iyi bir performans sergiledi. E, Cankat'ta biraz şanssızdı. Jean Kat girdikten sonra da takım devamlı top kaybetti. Ee, ona fazla top geldi ee, Ama bunlar tabii ki bir hazırlık maçı Can ee, Katı da aslında e, bir takımda oynaması belki bu sene için e, faydalı olabilir Bu da düşüncelerimizden biri Yine aynı şekilde eğer Batuhan'la ilgili e, bir kaleci alırsak Batuhan'ı da yine oynaması için değerlendirebiliriz Bu kaleciler oynadıkça gelişiyorlar ee, yine bu sene içerisinde bu değerlendirme yapabilir ama şu anda e, net bir karar vermedik. Önümüzdeki seçeneklere bakıyoruz. Başka soru. Son soru olsun Deniz Bey buyurun. Son soru zamanımız yok. O Deniz Bey. Buyurun. Ekran başında herkes merak ettiği konu var. Transfer. Siz de her gördüğünüzde transferi soruyoruz. Transferle ilgili son durum nedir? Özellikle İtalya'da parantez açabilirsiniz. Çok sevindim. Yani aynı şekilde devam ediyor aslında e, genel olarak bunu hep söylüyoruz. E, ben de çıktığım yayınlarda söyledim. E, dünkü basın toplantısında söyledik. Ha bu süreç devam ediyor. E, ne kadar devam edecek bilmiyorum ama e, başkanımız, yönetim kurulumuz bu anlamda e, kesin kararlı. Erdem Bey bununla ilgili zaten önemli bir çalışma yürütüyor transferle ilgili en kısa zamanda aramızda olmasını olmalarını e, tabii ki istiyoruz yani ne kadar erken bize katılırlarsa çünkü bu süre uzadıkça tatil süresi uzadıkça oyuncunun aslında maça hazırlanma süresi de e, kısalmış oluyor. O süreyi kaybediyoruz. Yani şu andaki buradaki oyunculardan nasıl e, çok uzun tatil yapmadılar, e, hazırlar diyoruz. Bu tatil süresi uzadıkça oyuncular bu tabii ki e, kayıba uğrayacak e, fiziksel olarak. O yüzden en kısa zamanda e, beklentimiz, bu benim beklentim. Bu hepimizin beklentisi. Bununla ilgili büyük bir çaba var. Yani e, bence en önemli yanı e, bu çabanın sarf edilmesi. İnşallah e, yeni transferlerimiz gelecek. Milli oyuncularımız geri döndü. Bir sonraki maçta onları da kullanmaya başlayacağız. E, Lucas'ın ufak bir sakatlığı oldu. Bugün yarın MR'ı çekilecek. E, i̇nşallah onunla ilgili önemli bir şey yoktur. İlk kere bir darbe aldı. Ee, dediğim gibi genel olarak e, tablomuz kötü değil yani tabii ki oyuncuları bekliyoruz oyuncular gelecek ama elimizdeki olan kadro da iyi bir kadro yani bugün bunu dediğim gibi ilk maçın başında gösterdik Maça başlayan ekip. Bunun yanında birçok oyuncumuz, birçok milli oyuncumuz önümüzdeki günlerde oynamaya başlayacak. O yüzden özellikle forvet bölgesinde bir eksikliğimiz var. En büyük belki burada yaşayacağımız sıkıntı bu dönem içerisinde. Sadece orada orijinal olarak yani Barış'ın daha önce oynadığı, ikili oynadığı, çok tek oynamaya da alışık bir oyuncu değil. Ama bugün de elinden geleni yapmaya çalıştı. Barış opsiyonumuz var. Yani Barış'ı orada ikinci forvet olarak daha önce kullandık. Bugün tek forvet olarak oynadı. Dediğim gibi yani çok büyük sıkıntımız yok ama e, oyuncular geldikçe e, biz de hepimiz daha mutlu olacağız. Psikolojik olarak da güçleneceğiz. Oyuncularımızı bekliyoruz. Herkese teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.